Selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Emir Erdem Bugün sizlerle bir takışa savaşlarına devam ediyoruz. Gamers of Death ile dün maç atmıştık. Şimdi revenge istediler. Tabii ki de kırmayacağız çünkü kazanıp çıkmak kötü olurdu. Şimdi az kadrodan bir iki oyuncu getirmişler sanırsam. Bu arada siz daha iyi biliyorsunuz. Kaç kişi değiştirmiş oyuncularını? 3 kişi? kişi değiştirmiş. Biraz daha zorlayacaklarını düşünüyoruz. Sorun değil. E, kaybetsek de atıyoruz bu videoları, kazansak da atıyoruz. Dediğim gibi favori onlar seçti. Işte i̇lk haritayı biz seçmiştik. E, i̇lk haritada ona sıfır yendik. İkinci haritada bakalım onlar ona sıfır yenme olasılığı var. Çünkü tutma tarafında başlıyorlar ve oyuncuları iyi. İnşallah ilk... E, bu arada ekip hoş geldiniz. Size de hoş geldin demeyi hoş unutuyorum, unutuyorum bazen. Hoş bulduk abi. Eyvallah. Ben ilk girdim kapıdan. Yok ilk ben, ben mi ilk. abi. Tamam. Bomba atın mutlaka. Plant bombası Bak, eseri. Mutlaka mutlaka atın, başka atmadan kendim kısa koşabilirim. Biri. Asma bakabilir miyim? Ben koş, kısa koştum. 0-2 attım abi Asay. Yemedi. Yedi yedi yedi. Sait var. Ya Akut yedi. Sait var. Ah kırık. Bir kapı çıkacağım. Biraz bir geç bir girelim bir... mi? Bomba atıp düşürmeye çalışacağım. Bir, Çok tamam, hızlı geçiyor an. rantlar. Bombayı düşürüp hep beraber gidelim. bomba atın ben sıfır dört atacağım. Girmeyelim. Hemen girmeyelim ya. Deneyen denesin fark etmez de. Ben Asay'da geç atacağım. Bir Aa çok ince vurdu be. Bu Ot. Kısa orta kutu. Bravo. Burant aldık. Bizimiz dikkat Üç Kısa orta kutu. Geçti, geçti. Geçmedi. Kısa orta kutu daylı. Bravo be. Burada bizimizde pink mi var bilmiyorum ki. 4 bir ilk randa almamız çok iyi oldu. Hadi ben taarruz aldım. Güzel abi. Bak önden heri gidiyor. Hayır düşüremezsen ilerle, ilerle ben vuracağım onu. Aynen. Ben kırmızı atıyorum. Ben 2 0 2 attım. Şöyle miydi bu bomba ya? 7. Bravo çok iyi. kırmızı attım ama Kısa bir dakika. Kısa 5 dakika. Kısa 5 dakika. Beş can Helal. Helal. Çöp şeydi biraz. Çöp Çöp. Çöp bomba taktı. var İkinci var Klima yok, Ar temiz. Ar çamaşır, çamaşır, çamaşır. Çamaşır. Tamir dönebilir ama bilmiyorum. O bir FNAF oynuyor. Bence tam aynen CT oynuyor. Şey, çamaşır içi, çamaşır içi beyler, sniper. Zorlamak, zorlamak. Adam sniper. Olamaz, olamaz, olamaz. Adam bravo be bravo, be, bravo s be. S çok iyi. 4-2. 2 round almamız iyi. Hadi 3. round'ı alıyoruz. Aynısı bozmayın. Bombayı kur ve patlat. Ben alt koşacağım. Bak Serra kanka, şeyle trade'ini altına erin. Ben sakat atacağım. deneyeceğim mi? De. Deniyorum Sakat attım. Sakat geçen yok. Site, i̇ki mağarası nasıl lan? Yedi iki tane tamam. mağarası. Sait yedi iki tane. var Ronaldo açıldı site site Sait site, site Sait. Site, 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 i̇ki site. İki site. Oğlum iki tane site var. Helal ikisi de site Biri tenta abi Beygir. Beymer var Beymer. E, beklesene. Beymer Beymer. Bombok Diğer oldu. tamir gelebilir. Tamam tamir bende. bmr e odaklanın siz. Evet. Bu da, da mı? Bravo ben be Bak Sera ne yapıyorsun sen. 4 kille. <laughs> Helal olsun. Evet iyi başladık. Bak ben en az kili ben vurmuşum beyler. Olmuyor böyle olmuyor. Yayıncıya saygı. <laughs> evet sorun yok sorun yok. Canınız sağ olsun. Ben kısaya doğru açılacağım. Site yemedi. Site yemedi ben de. Site yok. Çok güzel. Hayır kesin sonradan çıkacak bir tane olacak haberiniz olsun. Sniper uzun koysun. Çamaşır. Ha Tamir bomba attı sonra. Çamaşır öldü beyler. Tamir çıkıyor. O iki tane var galiba. İki tane var Tamir galiba. Bir çıkıyor. Aynen iki tane bir çıkıyor. O da öldü. Ya sen niye benim tekan hoşlanmıyorsun? Helaller. Ben kapatacağım. Ben ben ya. açılacağım. Ben kısa koy. Tamam ben. Hadi kısa git. Durduk. Şey, tamam ben B'ye gitmem. Tek zaman. mi gittim ben kısa? Kapı seriye vurdu abi. Kapı girdi. Kapı yedi. Kısa bir sol kutu. Ah oh, be nasıl bir sprey oldu. Kapı bomba oldu. A kapı sol. Kapı bomba adı. Sol yakın. Alt o, öldü. Öldü. Bravo, kısa kısa öldü. oldu. Bravo be. Yeter ama. Yaklaş. Az vurdun yani daha ne vurdun kötü KD mi kötü <kalsın> kardeş? Aynen. <laughs> bravo Jackres, bravo, bravo takım, bravo hepiniz. Maçı kazanalım yeterli bizim için takım oyunu önemli. Al bakıyorum. Temiz. <laughs> <sağ sağ da. gülüyor> tamam. headshot da var Etken. Bravo. Helal be Lan be ben headshot'a mermi be. boşalttım adamın kafasının üstüne. <laughs> Bomba bölgeleri yok <laughs> mu? Biri benden ağa gelsin. Geldim kanka. Jut G gel Jut G. Jut G ile Jack dersene. Jut G. Jut G ya? Jut G var ya? Harbi Jut G ne olmuyor Öyle Bir sorun yok belli. 12 girdi en az 2 gördüm. Gri gri gri. Aç direkt biri gelsin. Aynen öyle. Hayır bombalı. Benim bombalayacak şimdi. Anar Abi griye mariye sallasana bombaları direkt. Ya bizi kesiyorlar. Gri var, gri var. Aa BMR. Attım gri, ikisi de gri. BMR, BMR, BMR var. Birinci B'mer. mavi. Sarı yeşilde olmuş lan. Yeşil, yeşil kutu, yeşil <laughs> kutu. Amer, amer, amer. Amer, -Site, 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 site. A site var, yandım. bir de kısa var. Bir kısa geldi. geldi. Helal. Evet, adamlar ikili pikli beyler. Ya şu Marcos çok seri geldi ya. evet, BMR çok, BMR çok kötü. Açılın abi, açılın Toplu açılın. Beraber ama kontrollü, acele etmeyin. Atek gitti. Tamam, sorun yok kendi Atma bana geri geldi ya, o bile yeter. Biz direkt bomba düşer, yardıralım ayı. Öldü, öldü. Çok Bravo, ben de griye bomba attım. Ya da Ahmet. Bir de Mavi var kendi Mavi'si. Su var abi, su. Kendi Mavi'si var. Oğlum bırakın Alt var mı? Yok yok geçti. Bir dakika dur. Ben mavi bombalıyorum. Mavi var bombalıyorum. Döndüm mavi iki. Mavi, içer. mavi, mavi öldü biz. Sen daha var. Ay, gel bak A'ya gel. Helal. Ele. Mavi bakıyor. Aa mavi var bir tane. Öldü mavi. Helal. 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 Bravo Helal. be. Helal. Çok iyi bravo bravo. Sorun yok. İyiyiz. Helal beyler. Bravo. Bomba bölgelerini koru. 7-6. Bu, bu round çok önemli işte. 8 azalttıktan sonra çok rahat yani. Gene rahatsız da. Çünkü adamlar şu an baskı yedi. Tutmadayız. Kafaları birazcık şey karışık. Girdi Çok düzelsin. Tamam, İkinci giren de ölü. Kısa geçti kısa. Yedi bir daha. Yok kısa geçmedi. İkisi de kapı. ikisi de kapı. Kapı Kanka, kapı kapı. Şey kapı, şey kapı. Geliyor, şey gri kapı gri. Gri ölü Ah ikisi, ikisi, ikisi de kapı, ikisi de kapı. İkisi de kapı. İkisi de kapı şu an. Bir, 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 27, 27 gri, 27 amer. A 27. 27 canı var. Teklemediğini biliyor kanka. O da 27 canı var. Sma öldü. Kaçtık ki o? Açıldı o. Açıldı, As, ah, açıldı, açıldı solda açılmış. Gri yedi, bence yeşil yeşil Bence yok, aynen. Git yeşili vur git. Öyle değil ki adam. Bomba kuruldu. Ben tatlarsan aldım. Zorla bence kısadan zaman gidiyor. Sağdan tipler var kim ben sen? Atla vur ya deme. Ya bir <laughs> ses ses. Aha. Yedin mermi mermi mermi. <laughs> ah. Helal. Olsun olsun ya ben vuramadım orada çok acayip şanssızlık ben evet, sniper ödünlük ben tek değil mi? kutu bana kapıyı Açılacağım okay, okay. Aldık biz bunu ya Alacağız alacağız beyler avantajlı yerde 3 round kalmış Kapıya bomba atsak yeter abi Asla ben hiç bakmasın kimse aslında Şöyle vesikalık Al Çok güzel bu kadar bu kadar abi. Kapıya tamam artık Şimdi geliyor kendi mavisi kapıya geliyordu. Neler? kapı sol. mavi geçti. Yok kendi mavi kendi mavi. Yok geçemedi burada. Kendim mavi şehri, arka arka mavi, Şöyle elan Eyvallah. Be. Bravo beyler 8 idi işte şu an altın round önemli işte. 9 8 yap. 8, 9 7 yapmamız. Çıkalım. Carus abi. Tamam. Neyse. Neyse ben de döneyim Daha tarafına. Cebeye tarafına pardon. Tamam abi. Anlatıyorum griye. Siz ikiniz iyisiniz daha da. Attım griye. Gri yedi. Öldü. Mavisi yemedi. İlk kutu yerim herhalde. Kapı geliyor ben kapı. Oooo. Su koşuyor su. koşuyor. Gri, gri gri su. helal. Hmm. Bak sen de, kapı çıkacak <laughs> kapı çıkacak. Yüzde Bir, Bir dakika siz. Demer geldi. Gri diyor. <laughs> <Aslan bozdu, gülüyor> öldü, <aslan> öldü ben. Gri <laughs> <hayli, BM 'ler> gri <laughs> gri. Ben onların 5 gideyim abi. Gri de adam. Tamam. Oradan kesme oradan çıkma. Solda. Helal olalım be. be. Bravo Bey, be. Kanalıma. Bravo olalım. Beyler artık evet. çok Bak. yani kaz kazandığımız Olmadı. işaretidir bence bu ya. Aynen öyle. Yine salmayalım. salmıyorum. Yine e de salmıyorum. Bir 9-8 çok riskli bir skor. Aynen. Asma yine ben de aldım. Ayy! iki tane ıskalım. Kısa bir sol kutu. Vuramadık. Su gelecek yine bir tane. Sus Tamam geldi. dönüyorum ben. Dönüyorum. Yapma ya. BMR yakın. Hayır, hayır, hayır. Ay geldi. Ay. Memer geldi. Aa vuramadım. Kısa, kısa kısa. Sağda, Bir tane de BMR çıktı. çıktı. Ayy, oha çift pik yaptılar. Hadi be. Dönüyor. Böyle Benim orada A plant'ta vurmam lazım. Dur. Bomba bölgelerini abi, A plant'ta ikimiz mi gidelim Paxera? E? Ben atılacağım. Abi şu gri bombasını atın o sektirme bombasını. Orada ölüyor zaten iş. Şey. Ben gri atayım yani. Açılan olursa. Attım gri. Aa asma aç, asma aç, asma. Aynen. Böyle. Tamam B site'te ben tutuyorum. Hepsi geldi, hepsi geldi, hepsi geldi. Böldevi. Çok tamam. güzel. Helal. Ooo neler neler. Bravo. Artık bitti maç ve maç biter sayın seyirciler. Dikkat smoke bu. çıkar bu. Hepimiz adam uğruna koşuyoruz <laughs> Ve maç bitti. İkinci roundda da 10'a 8 yani 3 oyuncu maçı değiştirmeler rağmen daha iyi oynadılar ama maçı kazanmayı bildik. Umarım ee, izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bay bay.